Başkent Yarka Yumurta, Ankara Polatlı işletmemizdeyiz. Üretimini yaptığımız civcivlerimizi görüyorsunuz. Tinted Coral ırkımız. Şubat'ın ilk haftasında bu hayvanlar satışa gelecektir. Türkiye'nin her noktasına Tinted Coral yarkalarımızı sevk edebiliyoruz. Başkent Yarka Yumurta olarak çok geç kalmadan şimdiden siparişlerinizi verebilirsiniz. Şubat'ın 10'una Tinted Coral yarka ihtiyacı olan siz değerli müşterilerimizi siparişlerinizi bekliyoruz. Türkiye'nin her noktasına kendi araçlarımızla civcivlerimizi sevk edebiliriz. Yarka ve yumurtada kalitenin ve güvenin adresi Başkent Yarka Yumurta diyoruz. Yarka sevkiyatlarımız, ilk sevkiyatımız Ocak 10, ikinci sevkiyatımız Şubat 10 tarihlerindedir. Alıcılarımıza duyurulur.